Demokrasi Derneği, Tema İl Temsilciliği, T R T Emekli Mensupları Derneği, T R T'ler, Tüm Emekliler Derneği, bitiyor arkadaşlar, Türkiye Aile Planlaması Derneği, Türk Kadınlar Birliği, Antalya Şubesi, Türk İş Konfederasyonu ve bağlı sendikaları, Türk Üniversitesi Kadınlar Derneği Antalya Şubesi, Türk Üniversitesi Kadınlar Derneği Konyaaltı Şubesi, Antalya burada, hepsi burada. Türkiye Ana Çocuk Sağlığı Aile Planlaması Vakfı, Türkiye İşçi Emekleri Derneği, Türkiye Muharip Gaziler Derneği, Türkiye Mimarlar Mühendisler Odaları Birliği, TMMOB İl Koordinasyon Kurulu ve bağlı odaları, Türkiye Ormancılar Derneği Antalya Temsilciliği, Türkiye Tabiatını Koruma Derneği, Yol İş Sendikası, Ziraat Mühendisleri Odası, Astsubaylar Derneği, Genel Başkanlığı bile burada. Hepsini, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar canlı yayın başladı. Şimdi sevgili Antalyalılar, değerli konuklar, basın ve yayın kuruluşları sayın temsilcileri, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Antalya halkının bağrından çıkmış olan demokratik kitle örgütleri adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Kanal Türk şu andan itibaren canlı yayında veriyor Antalya'yı. Türkiye'nin kalbi Antalya'da atıyor. İleride geliyor ve devam yani. Kanal Türk Cumhuriyet Meclisi gönüllüleri geliyor arkadaşlar aramızda. Kanal Türk Cumhuriyet Meclisi gönüllüleri aramızda. Evet, Türkiye dalga dalga, Antalya dalga dalga bu meydanda. Arkadaşlar şimdi hepinizi şehitlerimiz için, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar için, Mustafa Kemal Atatürk için, silah arkadaşları için ve Türkiye'de bizi insanca, onurlu yaşamaya kavuşturan bütün geçmiş ölenlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna çağırıyorum. Arkasından matem marşı okunmayacak. İstiklal Marşı okunacak.
İstiklal Marşı bir, iki. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alacak. Sönmeden yurdumun üstünde güzel konacak haber. Yıldızıdır parlayacak o benim. O benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım. Ey nazlı hilal, kahramanım, yüzüne, bu bize bu sana olmadı güzel. Kalırız sonlara hakkıdır, Milletimiz.
Siyasi partilerden rica ediyoruz. Onlarla daha evvel bu konuda anlaşmıştık. Lütfen bayraklarını açmasınlar. Bu bir toplum hareketidir, halk hareketidir.
Arkadaşlar, yani arkadaşlar, bu mitingde
Lütfen.
Bütün Antalya burada. Siyasi partilerden de elbette, elbette çok büyük destek oldu. Ama bunun bir halk hareketi olduğunu, siyasi partilerin hepsinin gövdelerinin burada olduğunu biliyoruz. Desteklerini biliyoruz. Destekleyenlere minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ama onlar dediler ki hayır, Antalya halkının tepkisi olsun. Antalya halkının tepkisini görsün Ankara'dakiler dediler. Onun için burada hiçbir siyasi partinin bayrağı açılmadı. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, konuşma sırasını vereceğim. Biraz sonra arkadaşlarımızı çağıracağız. Önce çok kısa konuşmalar yapılacak. Bir selamlama Antalya adına bütün Antalya'daki sivil toplum örgütlerini temsilen Atatürkçü Düşünce Derneği Antalya Şube Başkanı Mustafa Durna konuşacak. Sonra Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Çınar Saruhan konuşacak. Sonra Türk Üniversitesi Kadınlar Derneği Genel Başkanı Birsen Gökçay kısa bir selamlama yapacak. Sonra Eğitim İş Genel Başkanı Yüksel Adıbelli kısa bir selamlama yapacak. Ve son konuşmamızı, konuşmamız Türkiye'nin hayırlı evladı Tuncay Özkan olacak.
Sayın Demokratik Cumhuriyeti sokakta bulmadık. Sakarya'nın durgun sularına yirmi iki gün, yirmi iki gece kan akıttık. Mangal Dağı'nı yüreklerimizle ateşe verdik.
Bir yandan ülkemizi işgal eden emperyalist güçlerle savaştık. Bir yandan ülkemizdeki işbirlikçi hainlerle savaştık. İkisi de yeniden palazlandılar.
Biz seçtik sandığımız iktidar, yabancıların getir seçtirdiği iktidar çıktı. Yüz yıl öncesinde olduğu gibi yine gaflet ve dalalet içinde, yine kendi çıkarlarını yabancıların çıkarlarıyla birleştirdiler.
Şimdi huzurlarınızda Atatürkçü Düşünce Derneği Antalya Şube Başkanı ve bu miting hazırlama ve yürütme kurulunun üyesi ve Antalya'daki sivil toplum örgütlerini temsilen Mustafa Durna.